İndirim baharından herkese merhabalar arkadaşlar. Bu perşembe 4 Aralık'tan itibaren A101'in aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. Mutfak gereçlerinden çeyizlik ürünlere kadar birçok ürün olacak. Videomuza geçmeden önce de beni takip etmek için, yeni videoları da kaçırmamak için abone olmayı ve zil bildirimlerinizi açmayı unutmayın. O zaman hemen başlayalım. İlk olarak yuvarlak metal tepsiyle başlıyoruz. Fiyatı 69,5 lira, iki tane rengi var. Çok şık borosilikat demlik geliyor 249 lira. Yine aynı renkte tencere geliyor. Yine ürün borosilikat arkadaşlar. 2 litre kapasiteli 499 lira. 4 parça boncuklu fincan seti ise 199 lira. Sunum kavanozu altılı şekilde 54,5 lira. Kabartmalı kare kutu 79,5 lira. Metal çerezlik ve sunumluk tepsisi 3 tane çerezliği var, bir tane de tepsisi var 89,5 lira. Pipetli bardak 99,5 lira. Kırmızı ve yeşil rengi mevcut. Desenli tepsiler 69,5 lira. Oldukça popüler olan bir desenle seramik pasta tabağı dörtlü şekilde 249 lira. Yine aynı desenin çerezliği 29,5 lira. Doldurulabilir mutfak çakmağı 45 lira. Çift cidarlı borosilikat kupalar 129 lira. Yine borosilikat fincan takımı 4 parçadan oluşuyor 159 lira. Lav'dan 12 parça desenli çay seti ise 299 lira. Ahşap kapaklı peçetelik 79,5 lira. Aynalı dekoratif sunum tepsisi 119 lira. Kristal sunumluk dörtlü 69,5 lira. Keramikadan seramik kupa 69,5 lira. 7 parça kahvaltılık seti 119 lira. Bambu kesim panosu dörtlü 269 lira. Pasta seti de geliyor arkadaşlar. İkili kristal sapı var 119 lira. Kapaklı hamur leğeni ikili şekilde 249 lira. Birisi 8, diğeri ise 11 litre kapasiteli. 5 parçadan oluşan salata seti çok amaçlı karıştırma kabı 149 lira. Hazneli el rendesi ise 500 milim kapasiteli 59,5 lira. Çelik termos 450 milim 449 lira. 4 ve 6 saat arası ısı muhafaza ediyor. Askılı çelik çocuk termosu 529 lira. Pembe ve mavi renkleri var. Saklama kabı seti 129 lira. Cips ve mısır kovası 24,5 lira. Farklı deseni var. Kahve bardağı 15 lira tane fiyatı. English Home'dan tüylü paspas takımı 449 lira. Gri ve kahve tonlarında renkleri mevcut. Pedallı çöp kovası 11 litre 199 lira. Gri ve beyaz rengi var.
Mermer desenli yer sofrası ise 399 lira, 70 santim çapında. Mermer desenli katlanabilir masa ise aynı şekilde düz 699 lira, 75 santim yüksekliği var, 60'a 90 santim. Erkek kapşonlu mont medium'dan X large'a kadar 699 lira. Çocuk mont ise 429 lira, pembe ve mavi rengi var. Ayıcıklı kol çantası 299 lira. Bebek Velsoft fermuarlı üst 299 lira, 6, 9, 9, 12 ve 18-24 aya kadar yaşları mevcut. Tek kişilik kenar korumalı yatak alezi sıvı geçirmiyor 239 lira. Biraz da bakım ürünlerini inceleyelim. Kiwi'den saç derisi masaj tarağı 1499 lira. Yine Kiwi'nin ürünü jel yüz maskesi 199 lira. Jel göz maskesi 149 lira. Yine Kiwi'nin cilt bakım cihazı 1899 lira. Işık terapi maskesi de geliyor 1399 liraya. Şarjı kirpik kıvırıcı 249 lira. Kiwi'nin cilt bakım cihazı farklı bir modeli 799 lira. Göz çevresi masaj aleti 129 lira. Yine Kiwi'den 2 yıl garantili masaj aleti 599 lira. Cilt bakım makinesi 599 lira. Özellikle çene bölgesi için uygun. Migren bandı 299 lira. Saç düzleştirici tarak da geliyor. Kablosuz, zahmetsiz bir ürün 699 lira. Duruş düzeltici şarjlı korse arkadaşlar 299 lira. Cilt temizleyici 499 lira. Epilasyon aleti de var 1099 lira. Aprilla'dan şarjlı kafa masaj aletini unutmuyoruz 299 lira. Manikür pedikür seti de var 299 liraya geliyor. El ve ayak bakımı için Pierre Cardin'den dijital baskül 329 lira. Yılbaşı ağacı da geliyor arkadaşlar 239 lira küçük boyu. Bir de 899 liraya büyük boyu mevcut. Işıklı kar küresi 129 lira. Süsleme ışığı 3 metre 179 lira. Yine popüler bir ürün şarjlı masa mantar lamba 379 lira. Işıklı seramik dekoratif ev 199 lira. Kapı süsü de geliyor 119 liraya. Altılı top 109 lira. Karışık süsler 24'lü şekilde 139 lira. Yine 12'li karışık süs 59,5 lira. Kardan adam balon seti 59,5 lira. Dekoratif yapay ağaç 175 lira. Tombala vazgeçilmez yılbaşı gecelerinde 29,5 lira. Mum şamdan ikili 69,5 lira.
Akıllı saatler de var. 799 liraya geliyor. 2 yılda garantili Bluetooth kulaklık ve hoparlör seti 1399 lira. Kablosuz kulaklık Piranha'dan leopar desenli 499 lira. Değişik bir hoparlör Bluetooth araba modelinde 799 lira. Seg'den 7 kiloluk çamaşır makinesi 11.000 lira. Yine Regal'den buzdolabı büro tipi 5999 lira. Seg'den bulaşık makinesi 4 programlı 11.000 lira. Toshiba'dan 55 inç televizyon 18.000 lira. Onvo'dan 65 inç televizyon 24.000 lira. Motorları inceliyoruz. 39.990'a Volta'dan motor geliyor. Yine Volta'dan elektrikli bisiklet 19.990. 3 tekerlekli elektrikli moped 79.990. 59.990'a da böyle bir motosiklet var. Oyuncakları da inceliyoruz. Şehir başlangıç setleri 449 lira. 39 parçadan oluşan Legolu market arabası 359 lira. Şekilli araçlar çıkartmalı etkinlik kitapları ise çeşit çeşit 39,5 lira. Çek çek tamir arabası 299 lira. Oyuncak küçük ev aletleri ise 149 lira. Böylece Perşembe gününün aktüel ürünlerini incelemiş olduk arkadaşlar. Yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Zil bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.